Selamlar, Vatan Bilgisayar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Combatri. Bugün sizlerle birlikte Dell'in yirmi üç nokta sekiz inçlik yüz kırk dört hertz bir M S monitörünü inceleyeceğiz. Aranızda özellikle oyunlarla ilgili olan arkadaşlar varsa zaten bu monitörün bir oyuncu monitörü olduğunu yenileme hızından ve tepkime süresinden çoktan anlamıştır. Çünkü kendisi yüz kırk dört hertz, bir M S ve Full H D. Aslında kısaca özetlemem gerekirse bildiğiniz üzere oyun aleminde özellikle daha böyle rekabetçi oyunlar oynuyorsanız, hikayeli oyunlarda dahil olmak üzere monitörlerin yenileme hızı, bu hertz, M S olayları çok fazla duyuluyor, çok fazla önemli. Çünkü sizin en başta kalite, ikinci olarak da performansınızı arttıracak düzeyde etkenler. Eğer profesyonel olarak da düşünüyorsanız ya da hayır ben daha çok rekabetçiyim, performans daha önemli diyorsanız da kesinlikle bu tarz özellikleri tercih etmenize fayda var. G-Sync ve FreeSync özelliklerini destekliyor. Oyun oynarken ekranda yırtılmalar olabiliyor ve bu teknoloji sayesinde bu yırtılmaların hepsinin önüne geçebiliyor. Şöyle bakacak olursak tasarım açısından üç tarafın daha ince bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu yer kaplama konusunda da aynı şekilde bir farklılık yaratacaktır. Ben de bir e-sporcu ve yayıncı olarak genellikle yan yana farklı monitörlerde kullandığım için böyle şeyler aslında birazcık da insanın ihtiyacı olabiliyor. Genellikle e-sporcularda gördüğünüz bir şeydir. Monitörü böyle kendimize doğru çekeriz veya birazcık daha yatırırız. Bu monitörde aynı şekilde bu özellik de bulunuyor. İstediğiniz gibi kendi göz zevkinize göre, göz ayarınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Girişlerinden bahsedecek olursak iki H D M I, bir DisplayPort ve bir tane de üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunmakta. Yani kısacası örnek veriyorum, kulaklığınızı harici olarak monitörünüze takıp kullanabilirsiniz. Çözünürlük olarak bin dokuz yüz yirmi bin seksen, on altı dokuz destekli, Full H D zaten. E, bunun yanı sıra yüz altmış derece dikey ve yüz yetmiş derece yatay bakış açısına sahip. Yani örnek veriyorum, ben monitöre birazcık daha uzaktan veya üst taraftan alt taraftan bakmam gerekirse bu detaylar sayesinde rahat bir şekilde yine baktığım açıdan görebiliyorum. Panel olarak monitörde T N panel tercih edilmiş. Arkadaşlar T N panel konusuna bu arada açıklık getirmem gerekirse aslında bu dereceler sayesinde, veriler sayesinde I P S panelle hemen hemen eşdeğer olduğunu söyleyebilirim. Ki zaten kendi gözlerinizle de gördüğünüz zaman aradaki gerçekten farkı çok net bir şekilde anlayabileceksiniz. Şimdi işin açıkçası T N paneller I P S panellere göre daha zayıf kalabiliyor. Fakat buradaki kullanılan T N panel gerçekten yüksek seviye olduğu için aslında bu farkı birazcık dengeleyebiliyor. Kendi düşüncemi söylemem gerekirse benim gözüme bu konuyla alakalı ekstra çarpan e, olumsuz bir detay olmadı. Ama tabii ki de gelip görmek, deneyimlemek, test etmek herkes için çok daha faydalı olacaktır. Açıkçası yirmi dört inç olduğu için Full H D olmasına ben kesinlikle okeyim. Ekstra pikselleşme vesaire hiçbir şekilde olmayacaktır. Ek olarak tabii ki de yüz kırk dört hertz ve bir M S olması aslında fazla da yeterli bir sebep. Özellikle rekabetçi oyunlarda ki ben de rekabetçi oyunlara bayıldığım için tamamen tercihim bu yönde olurdu. Alınabilecek alternatifler arasında olduğunu söyleyebilirim. Açıklamalarda da linki bıraktım. İsterseniz de Vatan mağazalarına girip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.